Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Kaya abiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle minnak, sevimli, yaramaz bir çocuk olduk. Tamam mı? Ee, bugün Granny'den kaçmaya çalışacağız. Bakalım dışarıya çıkabilecek miyiz arkadaşlar? Hadi bakalım, videoya şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Şu minik sempatik bebiş için, tamam mı? Like butonunu ne yapıyorsunuz? Gömçürtüyorsunuz. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Granny neredeymiş? Granny cadısı neredesin sen? Granny. Granny. Aha bu ne? Bu ne? Bir tane şişe buldum. Bunu anam <gasps> alabiliyor mu? Bunu niye alamıyorum? Alayım ben bunu. Bu şişeyi alayım, Granny'nin kafaya fırlatayım arkadaşlar. Tabi biz ne yapıyoruz? Evde kimseye bir şey fırlatmıyoruz, tamam mı? Şu yukarıdan gideyim. Granny neredesin? Abi Granny bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Aha her tarafta anahtarlar var. Biz bunu ne yapıyoruz? Böyle Granny'nin kafasına çat diye yapıştıracağız, tamam mı? Şöyle. Abo kırdım ben, yanlışlıkla kırdım. Şimdi şunu alayım. Aa bir sürü de anahtar varmış. Alalım alalım alalım, anahtarları alalım. Ver bakayım, ver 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 ver. Bütün anahtarları toplamam lazım. Anam bunu da al. Başka ne var? Başka, aha bir tane daha anahtar var. Evet, evdeki bütün anahtarları bulacağım, tamam mı? Bu sevimli bebiş olarak. Ben de bebek taklidi yapayım o zaman. Evet, bu anahtarı da aldım. Ondan sonra Granny cadısı hala piyasada yok. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamam mı? Bol bol şişe alalım. Granny'nin kafaya fırlatalım. Başka başka. Aha yukarıda da var. Yukarıya da çıkacağım. Tam böyle bir yayamaz çocuk oldum. Şu bayrağı da alalım. Aha bir dakika. Bayrağı Granny'nin kafaya atacağım da onun öncesinde anahtarı bulmam lazım. Anahtarlar nerede? Aha bir tane daha burada bir şey var. O şişeymiş bu. Burada ne var? Vazo var. Şimdi Granny neredesin? Büyük anne, çirkin büyük anne. Çirkin büyük anne neredesin? Etrafı dağıttık vallahi billahi. Şu odaların hepsini gezeyim. Tamam mı? Bu büyük anneden kurtulayım. Bunlar açılıyor mu? Bu çekmeceler açılmıyor. Şimdi ben geliyorum. Bu çocuğun adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın, tamam mı? Bu bebişin adını ne yapalım? Ee, deli bebiş yapalım. Siz yazın yorumlara. Ben bir sonraki bölümde adını değiştireceğim. Aha bir anahtar daha buldum. Allah Allah. <gasps> Aşağıya düştüm. Granny yok piyasada. Granny yokken hemen yukarıya çıkayım. O anahtarı tekrar almaya çalışalım. Evet evet evet. Koş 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 koş. Aa bir dakika. Arka tarafta bir anahtar daha var. Çaktırmadan anahtarları toplayacağım. Granny anam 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 ne oluyor? <laughs> Granny her tarafa anahtar saklamış. Bunu da alalım. Ver bakayım, ver bakayım. Ya arkadaşım versene. Heh. Tamam, Granny yokken piyasada. Abo her taraf anahtar kaynıyor. Al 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 al. Bütün anahtarları al. Şimdi yedi tane anahtar buldum. Şunu da alayım. Şuradaki anahtarı bir türlü alamadım ya. Evet yavaş. Yumuşakça. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Şu tepede bir anahtar daha var. Granny'nin evi de çok güzelmiş arkadaşlar. Evet. Aha Granny'nin sesi geliyor. Allah çok ses yaptım. Arkadaşlar daha Granny'yi göremedik bu arada.
on. on tane anahtarım var. Granny neredesin? Evet, şu anda hala Granny piyasada yok. Allah! Granny dışarıya mı çıktı? Markete gitti galiba. Burası açılmıyor mu? Abi korkmaya başladım. Şimdi Granny gelebilir. Granny neredesin? on iki tane anahtar buldum daha ya. Evet. Aha, ses geldi. Aklım çıktı yemin ederim ha. Anahtarları aldım. Granny, Granny, Granny. Granny hala piyasada yok. Aha, aha. Sesler geliyor. Eyvah, dışarıda galiba arkadaşlar. Bunu niye alamıyorum? Evet, aldım. Aa, şunları açalım bakalım ne varmış. Oo, kepçe var. Kepçeyle Granny'nin kafaya vuracağım ha. Anam anam anam, fırlatma. Gel Granny gel. Anam burada kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Aa, tava var. Aa, kaç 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 kaç. Abi geliyor. Aha, köşeye kıstırdı beni. Al. Oh, gitti. Vallahi gitti arkadaşlar. Granny gelmeden bütün anahtarları çözmemiz lazım. Elime de böyle atacak bir şey bulmam lazım ya. Allah Allah Allah. Vazo. Vazo. Al bunu. <laughs> Granny gelirse kafasına yapıştıracağım. Bütün anahtarları çözelim. Burası açılmıyor mu? Aa, bir dakika, açıldı. Vallahi açıldı. Burada ne varmış? Granny'nin gizli mahzenine girdik. Evet. Oo, Granny'nin hazineleri. El bombası arkadaşlar. Şimdi Granny'nin kafasına patlatayım ben bir şunu bir. Granny neredesin? Gel. Gel bacım gel. Granny'ciğim sen çok kaşındın. Sen bu el bombasını bir al hele. Evet. Ses geliyor. Ses geliyor. Küçücük çocuk da el bombasıyla Granny'nin kafasına <laughs> nasıl atacaksa o da bir meçhul bir şey. Granny evinde şey besliyor. Aa bomba. Aa bomba. Güle güle Granny, hoşça kal. Aha, vurdum vallahi. Arkadaşlar Granny yalan oldu. Kalkıyor mu? Ya arkadaşım ne çabuk kalktın ya. Granny geliyor. Granny kaç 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 kaç. Granny gelmeden kaç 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 kaç. Başka ne var? Başka ne var? Bu ne? Aa, bu vazolarla Granny'yi nasıl durduracağım ben ya? Granny cadısı. Gel Granny cadısı. Senin kafana patlatırım yemin ederim şey ya. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim, tamam mı? Şurayı bir açalım. Ee, neredeydi o? Granny'nin gizli mahzeni. Granny'yi etkisiz hale getirip hemen buradan kaçmamız lazım. Aha, bu ne be? Oo, bayağı güzel bir silah buldum. Bu ne? Aç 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 aç. Aha, o çekiç. Çok güzel. Önce Granny'nin kafaya şunu bir fırlatayım. Bir dakika. Granny'yi bayağı bir etkisiz hale getireceğim. Hadi koş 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 koş. Bebişle, bu çılgın bebişle Granny'yi indireceğiz arkadaşlar şimdi. Granny neredesin? P U B G'deki gibi. Et önüne kafasına.
Aha vurdum valla. Ana Granny'nin canı yüzde elli bir. Arkadaşlar kilitleri bulup bulup bunun canını azaltacağım. Bir tane daha vurdum. İnşallah canı yükselmiyordur. Granny'nin canı şu anda yüzde elli bir. Sağ üstte görüyorsunuz. Ben onun canını bayağı bir indireceğim. Onu iyice bir pataklayacağız, sonra buradan kaçacağız. Çünkü bu kötü bir cadı. Kötü bir cadı yani. Bu sefer çok sinirlendim. Granny'nin işini bu sefer çok pis bir şekilde bitireceğim arkadaşlar. Şunu da alabiliyor muyum? Ya alamıyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi hemen Granny'nin işini bitirmek için gizli bölmeden kaçtık. Çıkıyoruz. Granny'ciğim bittin sen koçum. Neydesin, gel bakayım buraya. Ha bu da. Senin kafana saplayacağım. Ana! Elektroşok çizeceğiz. <laughs> Beni titretiyor. Allah'ım yere öpüyorum, bırak beni. Allah'ım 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 Allah'ım. Bittin kızım sen, bittin koçum. Şimdi senin kafana. Aha vurdum. <laughs> Canı bayağı gitti arkadaşlar. Evet, canı bayağı gitti. Ee, hemen gideyim. Aa, şu gizli bölmeden bir şeyler daha alayım. Bir tane daha şu çıpaktan alayım. Tamam mı? Bundan bir tane daha Granny'e saldırayım. Şimdi Granny senin işini bitireceğim kızım. Bu sefer kaçamayacaksın. Neredesin? Az evvel burada görmüştüm Granny'yi. Arkadaşlar silahları çok hızlı bir şekilde almam lazım ki e, Granny'yi yakalayabilelim. Sonra da bu evden kaçabilelim. Bu kadın beni buraya hapsetti. Ben de buradan kaçacağım. Şimdi tam kafaya, tam kafaya. Şöyle. Oba yüzde altmış iki. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen koş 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 koş. Yeni silahlar. Yeni silahlar ama vazo da olur ya. Vazo da atabiliriz. Şimdi o gidip canını kurtaracak, şey canını kurtaracak diyorum. Canını yükseltmeden. Hop bir tane daha vurdum. Burada ne var? Anam hiçbir şey yok. Boşa açtık. Geliyor lan, geliyor. Geliyor. Aha tava. Tava. Granny bittin kızım. Anam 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 kaç. Kaç kaç kaç. Senin kafana şimdi şu tavayla bir tane vurayım. <laughs> Çok pis indirdim yemin ederim ha. Granny yerlere serildi. Aha burada ne var? Burada da anahtar. Al. Al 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 al. Ha, ana inşallah içeride bir şey vardır. Lan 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 lan. Nerede bu Granny? Granny Granny Granny. Granny can basabilir ha arkadaşlar. Can basmadan kafasına. <gasps> Boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. Granny yamuldu. Granny. Allah! Allah! Granny'nin her tarafını sapladım ama beni yatırdı yere. Kalk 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 kalk. Hemen Granny, Granny gidip canını yükseltmeden onun işini bitirmem lazım. Aha. Burada ne var? Çaydanlık. <laughs> Kafasına çaydanlık fırlatacağım. Anam can, can yükseltecek. Nereye gitti bu kız? Gel la buraya. Gel buraya. Gel gel. Senin kafana bir tane de kepçeyle vurayım. Oh! <laughs> Kafaya acayip vurdum ha. Hemen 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 Granny'yi indirmem için bir de çaydanlıkla vuralım kafasına. <laughs> Ana canı yükseldi. Ve ne yapıyor bu? Bunun canı yükseliyor. Allah'ım ya Rabbim. Granny, Granny, Granny sen şunu bir ye. Sen şunu bir ye. Kaçma kız, kaçma kaçma, kafana çaydanlıkla vuracağım. Aha vurdum vallahi. Vallahi vurdum. Ne, nerede? Granny gene yere düştü. Şunu bir al. Şunu bir al. Senin kafanda patlatırım yemin ederim ha. Senin kafanda patlatırım yemin ederim. Vuramazsın sen bana. Vuramazsın. Seni alçak. Seni alçak. Beni buraya hapsettin. Senin kafana bir tane de şişe vurayım. Evet.
Abi canını yükseltiyor ya. Canını yükseltiyor ya. Şunu al. Kaç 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 kaç. Kaç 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 geldi. Aha gidiyor, canını yükseltecek. Aha yüz on beş. Hadi bir şey yok mu? Elime bir, bir şey alsam vursam. Allah'ım yarabbim, gene can basacak ya. Gene can basacak. Şu Allah canını yükseltiyor arkadaşlar ya. Öf ya. Bıktım ben bu Granny'den ya. Bıktım ya. Bu kadının kafaya bir tane de çekişle vuracağım. yüzde on beş canı kaldı arkadaşlar. Granny'nin işini bitirirsek bu maç bizim. Ha kaçıyor. Kaçma ne olur, can yükseltme. Granny'cim gel. Al sana bir de. <laughs> Olay budur. Vurdum ve gol oldu. Granny'nin işini bitirdik arkadaşlar. İşte budur. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.